Bir eklentimiz geri görüş kamerası. Geri vites aldığımız zaman otomatik kameramız devreye giriyor. Bu şekilde boş ya da ileri vites aldığımız zaman devreden çıkıyor. Merhabalar, bugünkü aracımız 2008 model Fiat Punto. Aracımıza 7 inç Android multimedyamızı entegre ettik. Entegrasyonla ilgili detay bilgi şu şekilde. Aracın orijinal CD radyo ve üzerindeki çerçeveyi çıkardık. Özel bir çerçeve kullandık. Bu çerçeve 7 inç cihazımıza fit kaplar nitelikte. Aracın hatlarına birebir uyum içerisinde yeni bir havalandırma mazgal yapısı oluşturuyor. Havalandırma mazgal yapısını küçülterek burada 7 inç bir alan oluşturuyor. Bu çerçeve olmadan 7 inç cihazı uygulamak imkansız bu araca. Oluşan fiziki görüntü bu şekilde ortaya çıkıyor. Aracın dörtlü kapı açma, kilitleme, bagaj açma tuşlarında içeren kendi orijinal çerçevesi üzerindeki yapıyı çıkarıp ilgili çerçevenin içerisine fit olarak oturuyor. Bir önemli konu da direksiyon kumandalarının cihaz üzerinde çalıştırılması. Direksiyon kumandalarını cihaz üzerinde çalıştırdık. Yalnız bu aracın özelliğinde zaten kronik problemli olan direksiyon simitleri bunlar. Bu tuşların altındaki karbon zamanla kendini bırakıyor. Şu anda ses açmaya basıyorum. Ara ara açıyor, kısıyor. Ses kısma başka bir kaynağa geçiyor. Bundaki problem aracın kendi şu alttaki karbon probleminden kaynaklı durum. Normalde stabil çalışanlarda herhangi bir problem yok. Orijinalinde de bu şekilde çalışıyordu zaten problemli. Bu detay bilgiyi verdikten sonra bir eklentimiz geri görüş kamerası. Geri vites aldığımız zaman otomatik kameramız devreye giriyor. Bu şekilde boş ya da ileri vites aldığımız zaman devreden çıkıyor. Tekrar etmek gerekirse aracımız 2008 model Fiat Punto. 7 inç Android cihazımıza entegre ederken özel bir çerçeve kullandık. Konnektör yapılan bozmadık. Direksiyon kumandalarını çalıştırdık. Kullandığımız özel interface böyle araçların kapı açma gibi konfigürasyon bilgilerini de ekrana atıyor. Sıcaklık derece bilgilerini ekrana taşıyan bir yapısı var. Geri görüş kamerasıyla montaj tamamlanmış oldu. Cihazımız kullanıcıya neler kazandırdı? Ondan bahsedelim. Dahili navigasyon ya da internet paylaştırdığı zaman Play Store'dan kurulmuş farklı uygulamaları Waze, Yandex ya da Google Maps'i sorunsuz bir şekilde kullanmış olacak Play Store hesabı kurduğunda kullanıcı. Radyo kısmı
Adım gelmedi, eller muradına.
radyoda RDS sinyallerini alabilir nitelikte. Şu anda Damla Efe'yi dinliyoruz. Bastığım zaman Damla Efe'yi göreceğiz. Bu şekilde ekrana taşıyabiliyor. USB'ler üzerinden videolar ve müzikler açabiliyoruz. İlgili ikona dokunduğumuz zaman USB ya da dahili bellek seçebiliyoruz. USB üzerinden müzikler açabiliriz. Ya da ilgili ikona dokunarak da videolar açabiliriz. Şöyle biraz tekrar gelelim. Yanlışla geri geldik. USB'den bu şekilde Yeri gelmişken belirtelim, cihazımız 1.24.600 IPS ekran sahip. Değişik açılardan bakıldığı zaman kesinlikle görüntü kaybı yaşatmaz. Bluetooth'la telefon görüşmesi ve telefondan müzik aktarım için Bluetooth altyapısı. Cihaza internet paylaştırıldığı zaman artık Play Store'dan kurulmuş ya da kurulacak YouTube ya da farklı uygulamalarda kullanıcı aracında kullanmış olacak. Cihazımız bu işlemleri yaparken hangi donanımda çalışıyor? T3L denen bir işlemci kullanıyor. 2 GB RAM, 32 GB dahili hafızası var. Aynı serinin 4 GB RAM, 64 dahili hafızalı CarPlay ve Android Auto'nun kablosu olan versiyonlarını da opsiyon olarak satışa sunmuş bulunmaktayız. Farklı alternatif, bu konsepte farklı teknik değerlerdeki cihazları da kullanıcılara sunabiliyoruz. Aracımız 2008 model Fiat Punto 7 inç cihazımızı böylelikle sorunsuz bir şekilde entegre etmiş olduk.